Hi everybody. Lesson 53. Can you help me? Thomas is a student. He is staying with the Taylors, an English family. Thomas, hello Mrs. Taylor. Can you help me? I'm doing my homework and I can't understand this word. Mrs. Taylor, which one? Oh, that's difficult. I can't help you now. I'm watching something. Thomas, oh, what are you watching? Mrs. Taylor, I'm watching a cowboy film. Thomas, can Mr. Taylor help me? Mrs. Taylor, no, he can't now, Thomas. He's reading. Thomas, what is he reading? What's he reading? Mrs. Taylor, he is reading a magazine. Thomas, what about Kate? Mrs. Taylor, oh, she can't help you now. She's phoning someone. Thomas, oh, who is she phoning? Mrs. Taylor, she's phoning her boyfriend. You are asking a lot of questions tonight, Thomas. Thomas, am I? Well, I'm practicing my English. Okay. Şimdi buradaki bilinmeyen kelimeleri biraz bir geçelim. Ondan sonra yapılara girelim. Okay. He is reading something. Bir şey okuyor. What's he reading? Buradaki nesneyi what'la sorabileceğiz. Daha önce geniş zamanda biz WH questions'ları yapmıştık. What, ne okuyor? Who is she phoning? Kiminle konuşuyor? Gibi. He is reading something. What is he reading? She is phoning someone. Who is she phoning? Kime? Özne burada she, baştaki who da nesneyi arıyor. Who is she playing football? Tony is. Burada da özne, who özneyi soruyor. Kim futbol oynuyor? Tony oynuyor. Evet. What about Kate? Yani Kate bana yardım edebilir mi anlamında buradaki bir expression. Evet. Yeni kelimelere bakalım. Understand, anlamak, daha önce öğrenmiştik. Watch yine öğrenmiştik. İzlemek. Aynı zamanda isim şekli de saat. Practice, pardon, phone, telefon etmek. Practice, pratik yapmak. Practice'in burada S ile yap olanı verb şekli, eğer C ile ise noun şekli.
Clean temizlemek, bunu biliyorduk zaten. Wash burada yıkamak. Ask sormak. Carry taşımak. Stay kalmak. Homework ev ödevi. Daha önce de yapmıştık bu kelimeleri hatırladığım kadarıyla. Cowboy film. Someone birisi, something bir şey. Box kutu, dish bulaşık, friend arkadaş, question soru, word kelime, lonely yalnız, unhappy mutsuz, tonight bu gece gibi. Evet, geçelim yine diyalogumuza. Diyalogda şöyle bir resim var. Kate telefonda konuşuyor. Kate is talking on the phone. And Mr. Taylor is reading a magazine. And Thomas is studying English. Okay, and Mrs. Taylor is answering, and the cat is sleeping in front of the fire. Okay. Yeah, and Thomas is a student. Thomas öğrenci. He is staying with the Taylors. O Taylor ailesiyle kalıyor. Şimdi the Taylors dediğinde ailenin soyadı Taylor. S eklediğimizde ve başına da the koyduğumuzda Taylor ailesi olarak söylüyoruz. Mesela Turkish dediğimizde language oluyor. Turk dediğimizde Türk oluyor. Türkler dediğimizde de the Turks. Yani Türk'ün soyuna S ekliyoruz gibi. Ya da işte ne olsun? Koska ailesi olsun. The Koskas gibi. Evet. An English family. Hello Mrs. Taylor, can you help me? Mrs. Taylor merhaba diyor Bayan Taylor. Bana yardımcı olur musunuz? Ben ev ödevimi yapıyorum. I am doing my homework and I can't understand this word. Ve bu kelimeyi anlayamıyorum. Mrs. Taylor, which one? Hangisi diyor. Oh, that's difficult. O zor. I can't help you now. Şu anda sana yardımcı olamam. Bir şey seyrediyorum diyor. I'm watching something. Oh, what are you watching diyor. Soruyor Thomas. O da diyor ki bir cowboy filmi izliyorum diyor. Thomas soruyor. Mr. Taylor yardım edebilir mi bana diyor. Mr. Taylor, no, o da yardımcı olamaz. No, he can't now. Thomas. O bir şey okuyor diyor. Gördüğünüz gibi orada da resimde gazete okuyor galiba. He is reading. Thomas, what's he reading? He is reading a magazine. Dergi okuyormuş. What about Kate? O Kate'den ne haber? O yardımcı olabilir mi? Daha önceki konularda what about, how about a biscuit gibi görmüştük.
Oh, she can't help you now. O da şimdi sana yardım edemez diyor. She's phoning someone. O biriyle telefonda konuşuyor. Thomas, oh, what's she phoning? Pardon, who is she phoning? Kime telefon ediyor? She is phoning her boyfriend. O erkek arkadaşıyla konuşuyor diyor. Sonra burada Mrs. Seydir sinirleniyor. You're asking a lot of questions tonight, Thomas diyor. Bu akşam çok soru soruyorsun Thomas diyor. Thomas aa, ben mi diyor. Evet. Well, pekala, I'm practicing my English. Ben diyor İngilizce pratik yapıyorum diyor. Gördüğünüz gibi o da continuous tense öğreniyor biz öğrenirken. Evet, gelelim şimdi burada yine bir resimler var. Thomas burada. Arkadaşları var. Neler yapıyorlar? Birisi tenis oynuyor, birisi yazıyor, biri eşya taşıyor, biri arabayı yıkıyor, birileri televizyon seyrediyor, öbürü de bir şeyler yazıyor. George is lonely and unhappy. His friends are busy today. George diyor yalnız ve mutsuz. Arkadaşları meşgul bugün diyor. Bakıyoruz, öbürüsü Tony içki içiyor. Arthur ve Mike eşya taşıyor. Mary daktiloda bir şeyler yazıyor. Ondan sonra Jill ve John masa tenisi oynuyor. Mr. Smith arabayı yıkıyor. Mr. and Mrs. Jones televizyon seyrediyor. Bob da bir şeyler yazıyor. Evet, şimdi buradan bu alıştırmalara bir bakalım. Jill and John tennis. What are Jill and John doing? They are playing tennis. Mr. Smith. What is Mr. Smith doing? And he is cleaning his car. And then, what is Mary doing? She is writing a letter. What are Mr. and Mrs. Jones doing? They are watching television. What's Bob doing? And she's writing a letter. What are Arthur and Mike doing? They are carrying a box. What's Mrs. Brown doing? She's cleaning the dishes. What's Tony doing? She is drinking, pardon, he is drinking beer. Evet, burada yor takısını veren eylemlerin sonundaki ing'ler. Drinking, içiyor. Watching, seyrediyor. Carrying, taşıyor. Writing, yazıyor. Typing, daktilo ediyor, type ediyor. Cleaning, temizliyor. Washing, yıkıyor diye gidiyoruz böyle. Bu şekilde. Evet. Şimdi gelelim Daha 9. dakika konumuzla ilgili alıştırmalarımızı, kelimeleri de yapmıştık. Evet, bu konularla ilgili şimdi listen and repeat yapıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşınızla ya da sevdiğiniz kişilerle bu dersi çalışabileceksiniz. Daha önce de açıklamıştım. Benim ardımdan 5 kere 10 kere tekrar tekrar dinliyorsunuz ve tekrar tekrar defterinizde yazıyorsunuz. Dinlemeden, izlemeden hafızanızdan yazıncaya kadar yazabilirsiniz ya da tekrarlayıncaya kadar. Can you help me? She. Can she help me? She. Can she help us? Pardon, us. Can she help us? Can you help me? Can you help me? Burada repetition yapıyoruz. Yine değiştiriyoruz. Can she help me? Can she help us? Can they help me? Can they help us? Can they help him? Can we help him? Can we help her? Can he help her? Gibi özne ve nesneleri değiştirerek yapabiliyoruz burada. Evet. Geçelim başka bir drill'e. I'm doing my homework. He's doing his homework. I'm doing my homework. Diğerine geçiyoruz. He's doing his homework. They are doing their homework. She's doing her homework. You are doing your homework. We are doing our homework. Özne ve nesnelerimizi verilen bize bilgilere göre değiştiriyoruz. I'm watching something. What are you watching? Something'i aramak için what sorusunu soruyoruz. He is watching something. What is he watching? I'm watching something. What are you watching? He is watching something. They are watching something. He is watching something. What's he watching? They are watching something. What are they watching? She is watching something. What's she watching? And the children are watching something. What are they watching? Or what are the children watching? Mrs. Taylor's watching something. What's she watching? Gibi burada nesneleri soruyoruz. Evet, geçelim yine bir silent reading, sessiz okuma yapıyorsunuz diyalog konusunda. Ve buradan konuyla ilgili sorular sormaya doğru yöneliyoruz. Question and answer. Is Thomas a teacher? No, he isn't. What is she? What's he doing? Or what does he do? He is a student. He is an au pair in an English family.
And is he watching television? No, he isn't. What's he doing? He's practicing English. Is there a difficult word? Can he understand it? Yes, there is a difficult word and he can't understand it. Can Mrs. Taylor help him? No, she can't help him. Is she reading? No, she isn't. Can Mr. Taylor help him? No, he can't help him now because he is reading. And what about Kate? Can Kate help him? No, she can't help him now because why can't she help him? Because she is phoning someone. Who is she phoning? She is phoning her boyfriend diye konuyla ilgili birçok sorular sorabiliriz. Silent reading'e geçebiliriz. Evet. Geçelim yine biz konumuzla ilgili sorularımıza. Burada is Mr. Taylor watching television? Mr. Taylor, no, he isn't. Can he help Thomas? No, he can't. Why can't he help him? Because he is reading something in magazine. Evet, yine burada listen and repeat'ler yapıyoruz yine diyalogla ilgili. Yine bir drill'e de yönelelim. She's phoning someone. Burada nesneyi arıyoruz. Who is she phoning? O kime telefon ediyor? I am phoning someone. Ben birisine telefon ediyorum. Who are you phoning? Kime telefon ediyorsun? She is phoning someone. Who is she phoning? O birine telefon ediyor. Kime telefon ediyor? I am phoning someone. Ben birine telefon ediyorum. Kime telefon ediyorsun? Who are you phoning? They are phoning someone. Onlar birine telefon ediyorlar. Who are they phoning? Kime telefon ediyorlar? And he is phoning someone. O birisine telefon ediyor. Who is he phoning? Kime telefon ediyor? Kate's phoning someone. And Kate birine telefon ediyor. Who is Kate phoning? Kate kime telefon ediyor? Diye biz burada devam ediyoruz. Evet, yine bir silent reading yapıyoruz. Yine diyalogla ilgili. Can Kate help him now? Kate ona şimdi yardımcı olabilir mi? No, she can't help him now. Is she phoning? Yes, she is. Who is she phoning? She is phoning her boyfriend. Is Thomas asking a lot of questions? Yes, he is. What's he practicing? He is practicing present continuous tense.
Okay. Yine burada practice'lerden sonra diğer çalışmamıza, George'un, yalnız olan George'un çalışmasına geçebiliriz. 15 dakikamız olmuş daha. Poor George. Aa, zavallı George. All his friends are busy today. Bütün arkadaşlarım bugün meşgul. He is lonely and unhappy. O yalnız ve mutsuz. Tony is drinking beer. What's Tony doing? He is drinking beer. Mrs. Brown's washing the dishes. What's Mrs. Brown doing? And she is washing the dishes. Bulaşıkları yıkıyor. Arthur and Mike are carrying a box. What are Arthur and Mike are carrying? Burada Arthur ve Mike kutu taşıyorlar. Biz soruyoruz. Arthur ve Mike ne taşıyorlar? Burada kutuyu arayan soruyu soracağız. Kutuyu arayan soru da what. What are? Soru kelimesinden sonra yardımcı fiilimiz are. Çünkü çoğul özne, hem Arthur var hem Mike var. What are Arthur and Mike carrying? Ne taşıyorlar? Ne sorusunu soracağız. Bob's writing a letter. Bob mektup yazıyor. Bob ne yapıyor? Bob ne yazıyor? İki şekilde sorabiliriz. What's Bob doing? Or what's Bob writing diye sorabiliriz. Mr. and Mrs. Jones are watching television. Ne yapıyorlar diye sorabiliriz. Televizyon seyrediyorlar. Mr. and Mrs. Jones are watching television. Are Mr. and Mrs. Jones watching television? Yes, they are. And what are Mr. and Mrs. Jones doing? They are watching television. What are they doing? They are watching television. Mary's typing a letter. What's Mary doing? Or what's Mary typing? Mary is typing a letter. Ne typing yapıyor? Ne yazıyor? Mektup yazıyor. Ne yapıyor? Mektup yazıyor. Mr. Smith is cleaning his car. Mr. Smith arabasını temizliyor. Mr. Smith ne yapıyor diyebiliriz ya da neyi temizliyor diyebiliriz. What's Mr. Smith doing? Burada arabasını temizliyor diyelim. He is cleaning his car. Ne temizliyor diyelim. What's Mr. Smith cleaning? Ne sorusunu burada what sorusu.
Soru kelimesiyle soruyoruz ve yanıt alıyoruz. Jill and John are playing tennis. Jill ve John ne oynuyormuş? Tenis, masa tenisi oynuyormuş. Table tennis. What are Jill and John doing? Ne yapıyorlar diye sorabiliriz ya da ne oynuyorlar diye sorabiliriz. What are Jill and John playing? Jill and John are playing tennis. They are playing tennis diyebiliriz. Evet, yine bir listen and repetition var burada. Tony'ye bakıyoruz. Look at Tony, he is drinking beer. Geçelim yine, drill yapalım. Who is drinking beer? Tony is drinking beer. Who is playing tennis? Jill and John are playing tennis. Who is drinking beer? Tony is drinking beer. Şimdi who'lara geçtik. Evet. What'tan çıktık. Who is playing tennis? Tenisi kim oynuyor? Jill and John are playing tennis. Who is cleaning his car? Arabasını kim temizliyor? Mr. Smith is cleaning his car. Who is typing a letter? Kim mektup yazıyor? Mary is typing a letter. Who is watching television? Mr. and Mrs. Jones are watching television. Şimdi tekille sorup çoğulla yanıt da verebiliriz. Çünkü kim seyrediyor, kimler seyrediyor diye de sorabiliriz aslında. Who is writing a letter? Kim mektup yazıyor? Bob is writing a letter. Who is carrying a box? Kutuyu kim taşıyor? Burada Arthur and Mike are carrying a box. Who is washing the dishes? Bulaşıkları kim yıkıyor? Mrs. Brown washing the dishes diye bu alıştırmaları da yapmış olduk. Evet, geçelim. Burada who is drinking beer? Tony is. Kısaca da söyleyebiliyoruz burada. Who is playing table tennis? Jill and John are. Who is cleaning the car? Mr. Smith is cleaning the car. Who is watching television? Mr. and Mrs. Jones. Who is writing a letter? Bob is writing a letter. Kısaca Bob is diye de söyleyebiliriz. Evet. Who is carrying the box? Arthur and Mike are diyebiliriz. Evet. Bu çalışmamızda bu şekilde. Evet. Who is drinking beer? Tony is.
Who is washing the dishes? Mrs. Brown is. Who is writing a letter? Bob is. Özne arıyoruz ya. Who is watching television? Mrs. and Mrs. Jones are. Who is cleaning the car? Mr. Smith is. Who is playing tennis? Jill and John are diye kısaca öznelere yanıt vermiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, konuyla ilgili sormanız istediğiniz sorular olursa videonun altında sorabilirsiniz. Evet, have a good day again. See you next time. This lesson is 53 and our mail address aliyeozlu@hotmail.com and our number WhatsApp line 0532 371 5985. See you again. Bye bye.